Şimdi kaybolacak. Ben aramak zorunda kalacağım. Hay Allah'ım ya.
Ama kibirden ölecek ya. Ben böyle bir inat, böyle bir özgüven görmedim. Neymiş? Yay çizmişmişiz. Yay çizmişmişiz ya.
Ay kaybolma diye yol tarif ediyoruz hanımefendiye. O bilmiş bilmiş oradan bana cinsiyetçilik dersi verecek. Bık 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 her şeyi biliyor ya. Artist. Sonra kaybolunca da bağırır. İmdat, yardım yok mu Tolga?
Allah'ım yarabbim, tamam anladık. Yakışıklısın, selvi boylusun, uzunsun, hoşsun ama şans eseri ünlü olmuşsun yani. Ne özelliğin var ki? Kenan mısın, Kıvanç mısın? Nesin ya sen? Nesin ya sen?
Yok ben televizyon izlemem. Kitap okurum falan. Tamam ya. En entelektüel sensin kardeş. Fener gibi aydınlatıyorsun karanlığı ışığınla. Hayda. Ben buradan geçtim mi ya? Bir dakika. Ben muhabbetini yaparken yolumu kaybettim. Nereden gelmiştim? Her yer birbirine benziyor. Şu ağaç mıydı ya? Ya Asya haklıysa? Allah'ım. Bu sefer ben haklı olayım ya. Bir kere benim tarafımı tut, rica ediyorum artık lütfen.
Ama yok, ben kadınım ya. Onu alttan alacağım. Tamam Tolgacığım. Sen ne dersen öyle Tolgacığım. Ay istersen oradan gidelim Tolgacığım. Yok ya, çok beklersin. Ben senin bildiğin kadınlardan mıyım? Hayır değilim ben. Sert kayayım. Ben sert kayayım ya. Aa. Bura nere ya? Biz buradan geçmiş miydik? Her yerde birbirine benziyor o ağaç. Ay hayır ya. Allah'ım hayır ya. Kaybolmak istemiyorum yani ben. Adam zaten kibir topu, bir de bunda aklı çıkmasın ya.
İmdat!
Ah! Tolga mı? Tolga! Tolga! Tolga neredesin?
Ulan! Ya kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu ya?
Tolga! Tolga!
Asya sesime gel! Asya! Asya ne olur çıkar beni buradan, ayağım sıkıştı gel.
Ne yapıyorsun?
Soru bu mu şu an aklına gelen soru? Yüzmeye girdim Asya. Şu ayağım sıkıştı hadi çık, bir şey yap bana, çıkart beni buradan.
Çek kurtar ayağını o zaman.
Çok iyi fikir ya. Dur çekeyim ayağımı. Ya çek şunu hadi gel şuraya. Elini elini uzat bir şey yap çabuk.
Tamam dur tamam.
Hadi yaklaş.
Geliyorum. Geliyorum. Dur tamam ver. Ver elini ver.
Heh.
Ay.
Yavaş düşme.
Tut tut.
Tamam.
Yardım et.
Çıkmıyor.
Ya of.
Çık çıkmıyor. Dur.
Çekiyorum. Ya sen de biraz yardım et. Kaslı iri yarı adamsın ya.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tolga hadi. Hadi.
Tamam hadi çek. 3, 2, 1'ince çek. 3, 2, dur. Bekle ayağımı ayarlayayım. 3, 2, 1.
İyi misin?
İyiyim sen?
Ayağım sıkmış. Ayağım kurtuldu.
Of şu halimize bak ya. Bir bu eksik gerçekten şu hayatta bir bu eksik ya.
Ne yapayım Asya? Ayağım sıkışmış. Burada mı kalayım sabaha kadar? Allah Allah ya.
Yürü hadi yürü.
Allah Allah. Triplere bak. Ayağım sıkışmış benim burada. Seni mi şey yapacağım şimdi? Tamam değiştiririz seti. Tamam hadi. Oh.
Gel. Tamam. Şu kavgayı bir kenara bırakalım artık. Ateşkes imzalayalım yeter.
<laughs> Şu haline bak çok iyi ya. <laughs> Ay. Tamam hadi ateşkesimizi alalım. Çünkü bu orman harbiden tehlikeli olmaya başladı hadi.
Ay, tehlikeli olmaya başladı. Hadi.